Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu araçlardaki ekzoz sistemi. Tabii ki sizlere ben önceki derslerimde motor dersini anlattım. Motor dersiyle beraber araçlardaki marş sistemi, şarj sistemi, ateşleme sistemi, yağlama sistemi ve soğutma sistemini anlatmıştım. Bu bölümde ise ekzoz sistemini anlatıyorum. Ateşleme sisteminin en son aşamasıdır ekzoz sistemi. Yani yanan yakıtın dışarıya atılmasıdır arkadaşlar. Ekzoz sistemi ve parçaları. Görevi yanma sonucu oluşan gazların sessiz ve emniyetli bir şekilde dışarı atılmasını sağlar. Ekzoz sisteminde çıkan gazların zararlı özelliklerini azaltan bir parça bulunur ki biz bu parçaya katalitik konvertör diyoruz. Katalitik konvertör çıkan gazların sesini azaltmaz. Sadece içerisindeki zararlı maddeleri engeller. Egzozdan çıkan gazların sesini azaltan parça ise ekzoz susturucularıdır. Bunlar araçlardan kesinlikle çıkarılmamalıdır. Katalitik konvertör başkadır. Ekzoz susturucusu başkadır. Şimdi ekzoz sisteminin ana parçalarını ben size anlatayım. 1. Ekzoz subabı, 2. Ekzoz manifoldu, 3. Ekzoz borusu, 4. Ekzoz susturucusundan oluşur ekzoz sistemi. Ekzoz subabı silindirlerdeki yanmış gazları ekzoz manifolduna iletir. Yani motor bloğunun üzerinde bulunan. Üstte 3 tane şekil var görmüş olduğunuz gibi. Bir tanesi 1 numara yazıyor. O 1 numara piston ve silindiri gösteriyor görmüş olduğunuz gibi. Bu silindirin üstünde mavi ile gösterilmiş bölüm ekzoz subabudur. Oradan yanan gazlar ne yapar? Dışarıya atılmış olur. Ekzoz manifoltu ise yanmış gazları ekzoz borusuna iletir. Ekzoz borusu ise yanmış gazların dışarıya atılmasını sağlar.
Ekzoz susturucusu ise basınçlı olarak silindirlerden çıkan yanmış gazların sesini azaltır. Egzozdan aşırı ses geliyorsa ekzoz susturucusu veya ekzoz borusu delinmiştir. Ekzoz susturucusu çevre kirliliğini önler. Yani aracın gürültülü çalışmasını engelleyen bir parçadır ekzoz susturucusu. Bundan dolayı ekzoz susturucusu araçlardan kesinlikle sökülmez. Eğer ki aracımızın ekzoz borusunda ve ekzoz susturucusunda bir problem olursa, yani ekzoz susturucusu tıkalı ise araç çekişten düşer. Ekzoz borularında ve ekzoz susturucusunda herhangi bir delik veya yırtık varsa bu durumda da aracımız fazla yakıt yakar, artı çevre kirliliğini ne yapar? Artırır. Gürültü yapacağından dolayı. Katalitik konvertöre geldik şimdi. Ekzoz gazının çıkışından bir önce ekzoz sistemine yerleştirilmiştir. Yani ekzoz manifoltu ile ekzoz borusu arasına takılır. Katalitik konvertörün içerisinden geçmek zorunda kalan ekzoz gazları bu tertibata hidrokarbon ve karbon monoksit bileşiklerini bırakmaktadır. Bu da egzozdan çıkan hava kirliliğini önemli ölçüde azaltmaktadır arkadaşlar. Yakıtlarda bulunan kükürt ve kurşun direkt olarak dışarıya atıldığı zaman biz canlılarda, canlıların içerisinde tabii ki insanlarda böbrek hastalıklarına yol açmaktadır. Bundan dolayı katalitik konvertörün asıl amacı nedir? Bu atık malzemeleri hapsetmektir. Dışarıya atmamaktır, temizlemektir arkadaşlar. Şimdi bu bölümden gelen sınav sorularına bakalım. Egzozdan çıkan zararlı maddeleri zararsız hale dönüştürebilmek için araçların ekzoz sistemine aşağıdakilerden hangisi takılır? Tabii ki şimdi dersimiz yeni olduğu için hemen cevap ne diyeceksiniz? Katalitik konvertör. Doğru cevabımız. Ama ileriki bölümlerde derslerin sadece araç tekniği değil, ilk yardımı var, trafik dersi var, değil mi? Tabii ki bunlar üst üste yığıldığı zaman ne olacak? Bu soru belki kafanızı karıştırabilir. Bundan dolayı bilemediğiniz bir soruyu okuduğunuz zaman eğer ki sorunun cevabını bulamazsanız cevaplardan da soruya gidebilirsiniz.
A. Ekzoz subobu demiş. Nerede bulunuyordu? Silindirlerin üstünde bulunuyordu ki yanma olayı bittikten sonra gazı hemen subap açılıyordu. Dışarıya atmaya çalışıyordu. Ekzoz manifoltu ise subapla ekzoz borusu arasında bulunan parça idi. Ekzoz susturucusu ise ekzoz borusunun uç tarafına yakın bir yerde gürültüyü önleyen parçaydı. Yani o zaman A, B, D değilmiş. Ceyhan'ın C'si doğru cevabımızmış. Ekzoz susturucusu motordaki basınçlı yanmış gazların çıkarken oluşturacağı sesin azaltılmasında görev yapar. Buna göre araçlardaki ekzoz susturucusu çıkarılırsa ne olması beklenir? Ekzoz susturucusu çıkarıldığı andan itibaren gürültü kirliliği başlar ve ekzoz borumuz delik olursa gürültü kirliliği arttığı için ne olur? Çevre kirliliğine yol açar arkadaşlar. O zaman cevabımız neymiş? Gürültü kirliliğinin artmasıymış. Diğer şıklara bakalım. Motorun ısınarak stop etmesi. Hayır. Gürültü kirliliği en az inmez. Artar. Egzozdan siyah renkte duman çıkması. Egzozdan siyah renkte duman çıkarsa araç yakıt yakıyor demektir. Demiştik onu motor dersimizde anlatmıştık hatırlarsınız. Mavi duman çıkarsa neydi? Yağ yakıyor demekti. O da değil görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki arkadaşlar bu konuda biraz üzerine düşmek istediğim maddeler var. Genellikle ergen yaştaki yetişkinler, yani 16 ile 25 yaş arasındaki gençler araçlara değişik ekzoz sistemini aparatlar taktırıyorlar. Bunlar da değişik sesler çıkarıyorlar. Her zaman empati yapalım. Çocuğunu uyutmaya çalışan ebeveynler var. Hastane köşelerine yatan hastalarımız var. Veya evinde hasta olan hastalarımız var, yaşlarımız var. Nöbete giden, nöbetten gelen insanlarımız var. Tabii ki toplum halinde yaşadığımız için bu ekzoz sesleri artı bir de şunu söyleyeyim lütfen. Müzik sesleri de yüksek sesle açılaraktan araç kullanılıyor. Herkes müziğini kendi duyacağı şekilde ne yapsın? Açsın, dinlesin. Başkalarını rahatsız etmeye kimsenin hakkı yok diyorum. Her zaman empati yapalım. Ne zaman bir işe girerseniz nöbetten geldiğinizi düşünün veya çocuğunuz oldu. Küçük yaşta bir çocuğunuzu uyutmaya çalıştığınızı düşünün ve hastasınız, evde yatıyorsunuz, onu düşünün. Bu esnada ve benzeri gibi durumlarda siz de birinin yüksek sesle müzik çalarak geçtiğini düşünün veya egzoza değişik aparatlar taktırıp da egzozu bağırttığını düşünün. Ne yaparsınız? Rahatsız olursunuz.
Hemen bu şekilde empati yaparsanız sizler de lütfen aracınızın ekzoz susturucusunu söktürmeyin. Başka aparatlarda takmayın. Zaten araçlarda teknik değişiklik yapıldığı için trafik denetimlerinde hemen trafik görevlileri ne yapar? Gerekli işlemleri size yapmış olur diyoruz arkadaşlar. Evet. Bu konuya özen gösterirseniz hepinize ben ayrıca teşekkür ederim. Bir sonraki derslerde görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum.